Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu anlıyorum?
Size o zaman da söylemiştim. Fetusa zarar vermemek için amniyon sıvısından çok az alabiliriz. Kesin sonuç için testi yinelemek gerekir demiştim. Ama siz...
Tamam, tamam. Benim için bu kadarı yeterli. Ben cevabımı aldım. Teşekkürler. Duydun. Duydun. Ben bir şey yapmadım. Ben yenilgiyi tamamen kabullenmiştim. Ben bitti demiştim. Ben nasıl oldu hala anlayamıyorum ama... Ya ben neyi konuşuyorum? Bebek senden değil. Gerçekten senden değil. Kurtulduk.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin ol ve mektubu ver bana.
Ne mektubu?
Sen benim odama girip mektup falan al.
Sen ne yaşadığımızın farkında mısın şu anda? Ceren'den kurtulduk, bebekten kurtulduk, Nedim'den kurtulduk. Rüzgar artık bizden tarafa esiyor. Bizim için esiyor. Ve dinmesine izin vermeyeceğiz.
Ne? Ne yapıyorsun?
Babanın üstüne üstüne eseceğiz.
Allah biliyor yüreğime su serpildi. Bu gece yastığa başımı rahat koyacağım. Sen bana tek bir sorunun daha cevabını verdikten sonra.
Artık soru da cevap da kalmadı Seher Hanım. Tıp gerekli cevabı verdi.
Benim sorumun cevabını tıp değil, sen verebilirsin. Neden? Ne oldu da kızımla oğlundan şüphelendin? Böyle bir şüphe durup dururken aklına düşecek değil ya. Bir cevap ver bana. Biz utanacağımız kadar utandık. Seninle benim ana baba olarak konuşamayacağımız ne kaldı ki?
Agah Bey, ben gelininiz olarak bu testi neden yaptırmak istediğinizi bilmek istiyorum. Lütfen. Bunun cevabını almak zorundayım.
Sen de böyle tercih edersin diye düşündüm. Bütün bu olanlardan sonra bavulunu alması gereken ben değil, sensin diye düşündüm.
Hamza!
Ben bu evden bir kere çekip gitmiştim. Sen de pişman olup geri gelmiştin. Şimdi giden sen olacaksın Agah. Ama ben pişman olmayacağım.